Konuşma, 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 sus, konuşma diyorum, sus. Allah'ın belası, sus. Allah'ın cezası, konuşma. Üstüne kaynar çorba döktüm yetmedi. Haşladım yetmedi, inadına yapıyorsun değil mi Nedim? Nedim susuyor musun, susmuyor musun ha? Susacak mısın, susmayacak mısın?
Cem.
Bak şakam yok, seni gerçekten boğarım. Bundan anlıyorsan seni boğarım Nedim.
Cem.
Seni boğarım.
Cem.
Sus diyorum sana, sus! Sus dedim!
Kız, kız sen ne yapıyorsun kız? Sen benim yüreğime mi indireceksin ha? O ne öyle elinde yastık adam boğacak gibi. Delirdin mi sen? Ya benim yerime Agah Bey gelseydi.
Ona defalarca sus dedim ben. Delirtiyor, anlıyor musun? Delirtiyor. Ben dayanamıyorum artık. Geldi benim tepeme kuruldu yine. İnadına yapar gibi o pisliğin adını sayıklıyor. Ben dayanamıyorum artık.
Dayanacaksın efendim. Cayır cayır bağırmadan dayanacaksın. O ne öyle? Gündüz kaynar çorbayla haşla. Akşam yastıkla boğmaya kalk. <coughs> Kızım, senin aklın yerinde mi ha?
Değil. Asıl ben boğuluyorum ya. Her dakika, her saniye boğuluyorum.
Senin o beğenmediğin kocan Karun, Karun.
Karunmuş. Yansaydı, kül olsaydı da Karunluğunu görseydik. Ölüp geberseydi de Karunluğu bir işe yarasaydı.
Dur bakalım. Ben o işi unutmadım. Önce bir avukat bulacağım. Gizlice gideceğiz. Nedir, ne değildir öğrenene kadar sen de eline ayağına o akılsız diline sahip çıkacaksın ama. Ah, ah. Yavrum üzme kendini. Kocan yavaş yavaş iyileşecek. Üzme yavrum.
Yabancı değil Neriman Hanım, benim. Ben. Bakayım sana Nedimcik. Niye öksürüyorsun sen?
Ah, damatcağızımın ciğerleri kül olmuş. Ben mi öksüreceğim?
Zavallıcık ilaçlarını da alamamıştır şimdi orada, değil mi? Sakın. Ama sakın ilaçlarını ihmal etme.
İlaçları bu ilacını içmediği için dili açıldı bu.
Sakın ha! O kızıl şeytanın dediğinin tersini yapacaksın.
Farkında mısın sen? İlaçlarını almadığı için iyileşiyor diyorum.
Ölüm gör. O kadının ipine tutunursan ölümü gör. Ben avukatla konuşup ne nedir anlayana kadar o zehirleri kocana vermeyeceksin.
Yangın düştü. Fidye düştü. Hırsızlık düştü. Söyle bakalım şimdi bana avukat efendi. Bu kız adam kaçırmaktan ne kadar yer?
Yat kalk babaanneme dua et sen. İlaçlarla zehirlemiyorum seni. Hoş. Yat kalk dedim ama yatarsın da kalkamazsın zaten. Ne oldu? Küstün mü bana? Küsmedin. Küsmedin. Çünkü ben senin de umrunda değilim. Ben sana ne yaparsam yapayım. Ne söylersem söyleyeyim. Ben senin umrunda değilim. Güzel desen güzel değil. Alımlı desen alımlı değil. Havalı desen benim kadar değil. Ne buluyorsunuz onda? Onda olup bende olmayan ne var Nedim, ne var?
Cemre.
Bana bir daha Cemre dersen! Ee, sen miydin Agah baba? Sabahtan beri ağzına tek lokma atmadı. Şimdi de uyuyamıyor. Aşağı inip çorba hazırlatayım diyorum ama istemiyor.
Cemre.
Bir de sürekli o pisliğin adını söylüyor.
Sen aşağı in istersen.
Agah baba. O, o pisliğin adını söyledikçe ben burada sinirleniyorum.
Sen aşağı in. Yeni bir çorba yaptır. Pişinceye kadar da yukarı çıkma. Hadi.
Cemre.
Bak Nedim. Şimdi senle erkek erkeğe
Cemre.
konuşacağız. Seninle erkek erkeğe bu meseleyi konuşacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.